Cebrail dede, Drejan ve Beritan aşiretinin size saygısı büyüktür. Karşınızda bulunmaktan onur duyarız.
Estağfurullah hocam.
Bildiğiniz gibi şu an Alişir babası Hacı Ali Drejan'ın yerine söz sahibidir. Biz her ne kadar hayra vesile buradaysak da Alişir'in konuşması Drejan aşiretine buyruktur.
Alişir oğlum, seni dinliyorum.
İlk defa yaşım gereği büyüklerin önünde burada söz almış bulunmam, dede cemaatinde inanıyorum ki hayra vesile olacaktır. Cebrail dede, biz buraya Allah'ın emri, peygamberin kavliyle kızınız Töre'yi oğlumuz Azad'a istemeye geldik.
Eğer takdiri ilahisi olur, kimse önüne geçemez. Sizlerle akraba olmak yalnız Cebrail dedeyi değil, bütün cemaatimizi onure eder. Sizleri tanıdığımız kadar oğlumuz Azad'ı da tanıyoruz. Ancak bize biraz zaman tanımanız gerekir.
Cebrail kirvem, Beritan kirve işin içindedir diye hiçbir zan altında kalmayasın. Bilmenizi isterim ki kızımızı isteyenler Drejan'la Azad olmasaydı bu mesele için hiç kimse beni buraya getiremezdi. Beritan buradadır diye kızımızı verelim düşüncesi olmasın. Bu hür irade ve düşünceye yalnız siz ve Töre kızımız sahiptir.
Beritan doğru söyler. Tabii ki düşünmek hakkınızdır.
Bu kadar misafire haber vermeden getirdim diye Töre kirvem sakın bana darılmasın.
Ne münasebet kirve, sen kendi evine misafir getirdin.
Cebrail dede, işi yokuşa sürmeyek. Bize kısa zamanda cevabını veresin.
Cemal Efendi, bu işler aceleye gelmez.
Bizi hoş göresin Cebrail dede. Bir an evvel sizlerle yakın akraba olmak istemekteyiz.
Cebrail dede dedi ya, takdiri ilahi. Meraklanmayın, o zaman da gelir.
Beni sevdiğini biliyordum. Bensiz yaşayamayacağını biliyordum. Konuşacak, söyleyecek hiçbir şeyin yok mu?
Babanın cevabı ne oldu?
Babam gelmenize çok sevindi. Ancak gelenek ve göreneklerimiz gereği biraz düşünelim dedi. Artık sevgini görmek istiyorum Azad. Senin de yüzünün gülmesini istiyorum. Korkun niyedir?
Benim korkum, şu mezardakileri görüyor musun sen? Bunların çoğunun kaderi zaman sürmeleridir. Benim de zaman sürmemin acısını sana çektirmek istemememdir. Benimle zaman sürmen istemeyen, Ama üzülme. Yendim ben.
Ey şahin bakışlı, bülbül avazlı, bir eli kadehli, bir eli sazlı. İşte ben gidiyorum, kalahu gözüm, kalahu gözüm. Ne sen beni unut, ne de ben seni. Hudey hudey hudey, dem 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 dem. Hudey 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 hudey, dem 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 dem.
Töre bak kızım, yalnız sana babalık değil, yeri geldi annelik görevini de yaptım. Senden çok ben sıkıntıdayım. Bilesin ki benim yalnız aileme değil, bütün cemaate sorumluluğum var. Açık açık anlat. Bir arkadaş olarak anlat. Artık seni yüz göz etme zamanı geldi geçmekte. Senin için her fedakarlığı yaptım. Kimseye boyun eğmedim. Ancak seni de ateşe atmak istemem. Şu an kapımızı çalanlar arasında bir karara varmalıyız. Bak hala susmaktasın. Kararını kimden yana kullandığını biliyorum. İyi düşün, sonra üzülme.
Ben düşünmüşüm baba.
İşte ben gidiyorum, kalahu gözüm, kalahu gözüm. Böyle ikrar ile böyle olunan, cefalı yar bana lazım değilse. Deli gönül sevmiş vazgeçmek olmaz, mihnetli yar bana lazım değilse. Deli gönül sevmiş vazgeçmek olmaz, mihnetli yar bana lazım değilse. Deli gönül sevmiş vazgeçmek olmaz. Gönül kalk gidelim sılaya doğru, gönül kalk gidelim sılaya doğru, gönül kalk gidelim sılaya doğru.
Buyurun, buyurun, geçin, buyurun.
Buyurun. Cemaatimizin yiğit anaları bacıları, bugün hayra vesile kızımız Töre'yi Allah'ın emri, peygamberin kavliyle Drejan aşiretine gelin vermiş bulunmaktayız. Misafirlerimiz muteber insanlardır. İnşallah bu akrabalık bağları devam eder. Huzurunuzda kızım Töre her zaman olduğu gibi hiçbir zan altında kalmadan kendi gönül rızasıyla Drejan aşiretine gelin gitmektedir. Bu böyle biline. Evet hoca efendi, nişanınızı takabilirsiniz.
Muhterem cemaat, Allah başta Cebrail Dede olmak üzere hepinizden razı olsun ki böyle güzel bir günü huzur içinde bize bahşetmektedir. Kızımız Töre ile oğlumuz Azad'ı yuva kurmaya ilk adımı attırmış bulunuyoruz. Hayra vesile olur inşallah. Çocuklarımızın nişanını Drejan adına ve Azad'ı temsilen Drejan lideri Alişir Drejan takacaktır.
Herkes bilsin ki bu akrabalık bağları yalnız burada sınırlı kalmayacaktır. İlk defa bir nişan yüzüğü takmak bana nasip oldu. Bugün burada olmamın nedeni yalnız nişan yüzüğü takmak değil. Aynı zamanda Azad'a vekilen buradayım. Allah hayırlı etsin. Tamam. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Allah
Allah mesut etsin kızım.
Allah mesut bahtiyar etsin kızım.